Herkese merhaba. Bugün 26 Haziran 2020 Cuma, haftanın 3. ve son manşet yayınıyla karşınızdayız. Gelen yorumları okuyorum, tepkileri okuyorum. Sürenin bazen uzun olmasına eleştiriler geliyor. Süreyi gördüğümüz zaman, 40-50 dakikayı gördüğümüz zaman hemen zaplıyoruz, vazgeçiyoruz yorumları var. Katılıyorum. Bu program ve bizim günlük programlarımız, gündeme dair programlarımız, Turan Görür Yılmaz'la Güne Bakış dahil ki Turan Görür Yılmaz buna dikkat ediyor biliyorum. Ben bazen kantarın topuzunu kaçırıyorum. 20-25 dakikayı geçmemeli. Ve ben de buna dikkat etmeye çalışacağım bundan sonra. Yorumlarınızı dikkate alıyorum. Günlük programlar yapıyoruz arkadaşlarımızla birlikte, ekip arkadaşlarımızla beraber. Hani haftalık bir yayın yapsak veya aylık bir yayın yapsak 40-50 dakika konuşacak şey olur ama günlük yayınları 20-25 dakikada toparlamak makul ve mantıklı. Katılıyorum. Seyircilerimizin bu yöndeki talebini değerlendireceğim ve bundan sonra buna riayet edeceğim. Başlığımız Arınç'tan Gökçek itirafı. Arınç, Bülent Arınç aynı zamanda Cumhurbaşkanı Yüksek İstişare, Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi. Tayyip Erdoğan sarayda eski meclis başkanlarından bir anlamda onları susturmak, bir anlamda sağda solda konuşmasınlar, kanatlarım altında olsunlar, bir de devletten maaş bağlayalım bu çerçevede. Bir anlamda da işte AKP'de falan bir hareketlilik olursa bunlar akil insan olarak devreye gitsinler, insanları ikna etsinler, partide bölünme, parçalanma olmasın, hepsi zaten AB pozisyonunda insanlar falan deyip onları Yüksek İstişare Kurulu diye sözüm ona bir kurulda topladı. Ve Bülent Arınç da orada. Ayda mı toplanıyorlar, haftada mı toplanıyorlar bilmiyorum. Gittiklerinde <laughs> kurulda ne söylüyorlar? Cumhurbaşkanı bunu dikkate alıyor mu? Takıyor mu bunları, takmıyor mu? Bilmiyoruz. Ne döndüğünü bilmiyoruz. Yarın öbür gün Allah ömür verir, yaşarlarsa ve Erdoğan dönemi de biterse öğreniriz. Hoş, söyleyeceklerini de zannetmiyorum. Çünkü o zaman da sorulur. O zaman ne diye sen orada duruyordun? Yani işte ne bileyim, biz de saraya girip çıkıyorduk. En azından bir şeyleri ifade edebiliyorduk. Bu bile bir şeydi falan diyeceklerdir.
Tarihe kayıt düşelim. Peki Bülent Arınç'ın Gökçek itirafı ne? Ona bakalım. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi aynı zamanda Arınç bu sıfatıyla Haber Global kanalında Jülide Ateş'in programına konuk oldu. Ve orada Melih Gökçek'le aranızdaki husumetin nedeni nedir sorusuna cevap verdi. Ve Arınç'ın Ankara Büyükşehir Belediyesi görev, yani Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevinden istifa ettirilen, azledilen daha doğrusu Melih Gökçek'le ilgili açıklamaları enteresandı. Bir anlamda da şöyle bakmak lazım. Melih Gökçek azledildikten sonra bir post, bir koltuk vesaire verilmedi. Eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı sıfatından başka bir sıfatı yok. Halen tırmalıyor kendisi için, oğulları için vesaire ama bakalım iş nereye gidecek. Bir anlamda Bülent Arınç'ın pozisyonları devam etti. Halen de işte Cumhurbaşkanlığında saygın bir makam, neyse işte Ankara koşullarına göre Yüksek İstişare Kurulu'nun üyesi. En azından piyasada da hani senin isminin üstünde tepindikleri kadar benim ismimin üstünde tepinmiyorlardır falan diyordur Arınç Gökçek'e. Soruya cevap vermiş Melih Gökçek'le aranızdaki husumetin nedeni nedir sorusuna ve şöyle demiş. Tekrar dönmek istemiyorum bu konulara. Benim hakkımda 30'a yakın tweet attı. Yalan yanlış şeyler söyledi. O gün Bakanlar Kurulu vardı. Ben Sayın Davutoğlu ve bakanlardan bu adamı çağırıp sen ne yapıyorsun? Bir başbakan yardımcısının istifasını isteyecek bir insan mısın? Kendine gel demesini beklerdim. Başbakan Davutoğlu ve bakanlar böyle bir tavır göstermeyince, onlardan böyle bir şey gelmeyince ciddi bir iş yapmak lazım dedim ve o konuşmayı yaptım. O konuşmaları tekrarlayacak değilim ki o konuşmada Gökçek'in Ankara'yı parsel parsel sattığını, hatta cemaate hibe ettiğini iddia etmişti Bülent Arınç. Ve parsel parsel lafı gerçekten Gökçek'in üstüne yapıştı Arınç'ın o çıkışından sonra. Unutulacak bir konuşma değil. Tarihe geçen bir konuşma o yönü itibariyle. Onun diyor iftiraları nedeniyle damadım, kızım ve torunlarım perişan oldu. Onun iftiraları yüzünden damadım, kızım ve torunlarım perişan oldu. Ben onun kolunu kestim. O benim sakalımı tıraş etti. Sakal daha gür çıktı ama kol yerine gelmiyor demiş. Ve Gökçek'i gene bir anlamda bombalamış yani. Aile huzurumuzu darman duman etti iftiralarıyla diyor. Fakat ben hamlemle onun kolunu kestim, o benim sadece sakalımı kesti. Sakal yerine çıkar ama kol yerine gelmez demiş bir anlamda.
Arınç'tan Gökçek itirafı da böyle. O arada diğer gazete haberleriyle devam edelim manşetin radarına takılanlarla. Gazetecilere özgürlük, soldan sağa Murat Ağırel, Hülya Kılınç, Barış Terkoğlu, Yelkovan ve 6 ismin Yeni Yaşam Gazetesi Genel Yayın Müdürü ve sorumlu müdürü dahil hepsinin isimlerini şu anda bir çırpıda söyleyemem. 6 ismin davası vardı Çağlayan Adliyesi'nde. 3'ü tahliye oldu. Fakat Murat Ağırel, Hülya Kılınç ve Barış Pehlivan tahliye olmadı. Tahliye edenlerden en bilineni ortadaki gözlüklü Barış Terkoğlu ve Barış Terkoğlu çeşitli röportajlar verdi. Gazetesi Cumhuriyet'te de yazdı. Sözcü Gazetesi tahliye olan gazeteci Barış Terkoğlu'yla konuşmuş. Aynen şöyle diyor: Silivri'de tecrit yüzünden kendi kendine konuştuğunu söylemiş. Hücreler arasında 10 metre vardı, bağırarak bile konuşamıyorduk demiş. Bir önceki 9 yıl önceki tutuklanması cezaevi süreciyle bugünkü cezaevi sürecini karşılaştırıyor ve 120 gün boyunca tecrit edildiğini diğer arkadaşlarının da, hatta aralarındaki koğuşlarında, daha doğrusu hücrelerde tek başlarına tutulduklarını, aralarındaki hücrelerin veya koğuşlarında boş bırakıldığını, bağırarak konuşma imkanı bile kalmadığını komşu hücrelerle söylüyor. Kendi kendime konuştum diyor. Çünkü tecrit öyle bir şeydir ki birkaç ay aynı durumda tutulursanız konuşma yetinizi kaybedersiniz. Aynı durum Yassıada sanıklarına da yapıldı. O dönem Başvekil Adnan Menderes ve bakanlara ve Demokrat Partililere ve onlar mahkemeye çıktıklarında konuşma yetilerini büyük ölçüde yitirmişlerdi. Konuşmadıkları, kimseyle konuşmadıkları, kimse de kendileriyle konuşmadığı için, aileleriyle filan da görüştürülmedikleri için ne telefon ne başka bir şey, İnsan bir süre sonra konuşma yetisini kaybediyor. Tabii elbette bu gidip gelmeyen bir meleke değil ama zayıflıyor. Ondan dolayı Barış Terkoğlu da bunu bildiği için kendi kendisiyle konuşuyor. Cumhuriyet'e de yazmış. Yazarımız Barış Terkoğlu özgürlüğünün ilk gününde Silivri'deki meslektaşları için yazdı diyor. Ferhat Çelik ve Aydın Keser'le, biraz evvel isimlerini hatırlayamamıştım, affetsinler. Yeni Yaşam'dan Ferhat Çelik ve Aydın Keser'le birlikte tahliye edilen Terkoğlu, onlar en iyi bildiği şeyi yapıyorlar, biz gazetecilik yapacağız, kaldığımız yerden devam edeceğiz dedi diyor.
Diğer gazetelere bakalım sırayla. Akşam kanserojen tarım ilacı için tarihi tazminat 11 milyar dolar demiş. Alman ilaç devi Bayer, kanserojen glifosat içeren tarım ilacı yüzünden kansere yakalanan 125 bin ABD'li ile 10.9 milyar dolara anlaştı. Türkiye'de ilacı incelemeye aldı diyor. Paranın kokusunu aldı tabii babalar. <laughs> Burada yani Türkiye'de bundan dolayı kanser olan veya mağdur olan kişiler değil de acaba hükümet Ankara Bayer'le oturup pazarlık yapabilir mi? Bak yani burada kapakları bir açarsam üstünüz başınız batar, biz arkada şöyle bir anlaşma yapalım falan der mi? Yapar Ankara, her şeyi yapar. Akşamın manşetini de biraz böyle okuyorum. Kusura bakılmasın yani. Para deyince bir yerden böyle avanta falan kokusu gelince Ankara saray avanelerinin dikkatleri bir anda 3'e 5'e katlanır. Bir Gün gazetesi manşetten faturalar zorlayınca yurttaş kombiyi kıstı demiş. Kısıtlama yapanların oranı 3 kat arttı. İşsizlik kıskacındaki yurttaş yükselen faturalara karşı kombiyi kıstı. Son bir yılda enerjiden kısıtlama yapanların oranı katlandı diyor Kadir Has Üniversitesi araştırmasına göre. Gene bir günden bir haber. Sosyal medyaya baskı hazırlığı. AKP-MHP ittifakı sosyal medyaya sıkı denetim uygulanması için çalışmalara başladı. Torba teklifin Eylül'de tekrar gündeme getirileceği öğrenildi. MHP'li Bulut sosyal medyaya sıkı denetimin şart olduğunu savundu demiş. Geliyor gelmekte olan yayınları takip edenler, yayınlarımızı takip edenler hep bilirler, uyarıyorum. Yarın öbür gün Türkiye'nin karanlık bir tünele girebileceğinden endişe ediyorum. Her şeyin fişini çekebilirler. YouTube, Twitter, Facebook, öbürü beriki. Tam anlamıyla karanlık bir tünel. İnsanların nefes aldığı bu mecralarda da insanları oksijensiz bırakabilirler. Bir günden devam edelim. Bir günden bugün üçüncü haber. Meclis personeli diken üstünde demiş. Mecliste koronavirüs vakaları artıyor. Personel iktidarın baro düzenlemesi ve fişleme inadı yüzünden hastalık riskiyle çalışıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde resmi rakamlara göre 19 personelde virüs tespit edilmesi sonrası birçok birim ve lokanta kapatıldı. Ancak meclis 20 Temmuz'a kadar çalışmalarını sürdürecek. Kendilerinin ve ailelerinin can güvenliği olmadığını bildiren çok sayıda TBMM personeli AKP'nin güvenlik soruşturması ve baroların yapısını değiştirme inadı yüzünden risk altında olduklarını söylemiş. Bu arada HDP'den bir milletvekilinin Covid-19 testi pozitif çıkmış. Bunu ismini de açıklamamışlar. Niye?
Yani ben İngiltere'de yaşıyorum. Sağlık Bakanı Covid-19 pozitif çıktı, açıkladı. Başbakan Covid-19 pozitif çıktı, hemen açıkladı. Video çekti, Twitter'dan koydu. İşte şey yaptı, ne diyeyim ben? Kendisini önce karantinaya aldı. Baktı ki durum ciddileşiyor. Şeye gitti, hastaneye yattı. Sağlık Bakanı hastaneye yatırılmadı. Sağlık Bakan Yardımcısı önce, bir kadın bakan yardımcısı herkesten önce Covid-19 pozitif olduğunu söyledi. Evde kendini karantinaya, yaşlı annesiyle birlikte evde kendini karantinaya aldığını söyledi. Sonra da bir daha haber almadık. Düzeldi galiba. Yani HDP'den bir milletvekili Covid-19 pozitifmiş ve devlet sırrı gibi saklıyorlar ki bunu HDP yapıyor. Çık açıkla. Bir tweet at. Bir video çek. Ya utanılacak bir şey mi bu? Yani tuhaf yani gerçekten. Yasaklarla mücadele edenler bile aman falan yani. İsmini söylemeyelim. Niye? İtibarına mı zarar gelecek? Covid-19'san Covid-19'sun yani. Anayasa Mahkemesi esastan görüşecek. Cumhuriyet'ten bir haber, affın kapsamı genişleyebilir. Anayasa Mahkemesi CHP'nin eşitlik ilkesine aykırı olduğu gerekçesiyle iptal başvurusu yaptığı infaz düzenlemesinin esastan görüşülmesine karar vermiş. Bu haber önemli. Olası iptal kararından yararlanacak kişilerin sayısı genişleyecek. AYM, HDP'lerin vekilliklerinin düşürülmesinin iptali için yapılan başvuruysa reddetmiş. Haber Cumhuriyet'te küçük girmiş ama Milli Gazete büyük görmüş. Af 90 bini aşacak mı? Anayasa Mahkemesi başvuruyu kabul etti. Kapsamın genişleme ihtimali doğdu diyor Milli Gazete manşetinden. Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu yeni infaz yasasının 14 maddesinin iptali istemiyle ilgili ilk incelemesini dün tamamladı. Başvuruda eksiklik tespit etmeyen Mahkeme Genel Kurulu iptal istemini daha sonra belirlenecek günde esastan görüşerek karara bağlayacak. 90 bin kişinin tahliyesiyle başlayan af süreci 2000 yılında yaşanan Anayasa Mahkemesi serüvenini akıllara getirdi. 23 bin kişinin yararlandığı Rahşan affı da benzer bir süreçle ilerlemiş. Anayasa Mahkemesi'nin o dönem verdiği kararla sayı 50 bine dayanmıştı diyor. Ki o yıllarda cezaevi nüfusu çok düşüktü. Bugünkü gibi 300 binleri falan geçmemişti. Süreç benziyor, Rahşan affına mı dönecek diye konuyu <clears throat> detaylandırmış. 20 sene önce 22 Aralık 2020'de çıkarılan, Rahşan Ecevit'in önerisiyle çıkarılan yasadan bahsediyor. Ve gelelim sosyal ağların en çok konuşulan ve herkesin fikri olsun olmasın bir şey söylediği konuya. Fatih'in portresi İstanbul'a geri döndü. İtalyan sanatkar Bellini.
Ki İslamcılar Fatih'in İtalyan sanatçının bir İtalyan sanatçıya poz verdiğine inanmazlar. Onu da söyleyeyim. İslamcılar inanmazlar. Yani Fatih hayatı seferlerde geçmiş, at üstünde bir de oturacak yani günlerce haftalarca bir ressama poz mu verecek? Kaldı ki zaten Fatih Müslüman bir adam. İslam'da resim falan şey olmuştur yani reddedilmiştir falan. Poz da vermez. Yani poz, yani İslam'da resim, ressam, portre bunlar haram. Yani Fatih zaten böyle bir olaya girmez. Diyelim ki girdi, vakti yok ki yani günlerce oturup poz verecek batıdaki krallar, kraliçeler, prensler, prensesler gibi filan. İslamcılarda böyle iki kanaat vardır. Kimsenin dile getirmediği bu süreçte konuyu dile getirmiş olayım. 2. Fatih'in son 2 senesinde zehirlenerek öldürüldüğü tahmin ediliyor bir sefer başlangıcında Fatih'in İznik dolaylarında. Yani İstanbul'dan çıktıktan hemen bir süre sonra tam yerini yanlışla söylemiş olabilirim, bir sefer başında. Fakat zehirlenmeden önceki 2 sene boyunca bu İtalyan ressam Bellini İstanbul'da. Bu net. Ve Fatih'in 3 portresini yapmış. Bunu tarifler üzerine mi yapmış? Fatih poz vermiş ve Fatih'e bakarak mı portreleri yapmış? Tartışma konusu. En bilinen portre Londra'da bir müzede sergileniyor. Bu ikinci, üçüncü sıradaki portre karşısında bir gençle resmedilmiş bir portre. O gencin de şehzadelerden biri olduğu rivayet ediliyor. Kim olduğu hakkında net bir bilgi yok. Uzatmayacağım. Küçük bir portre. Daha doğrusu ikili bir portre. Tek başına yani iki obje var resimde. Neyse, Christie's Müzayede evinde Londra'da bu satıldı. 750 bin sterlin fiyatla ki vergiyle beraber 900 küsür bine geliyor. Güzel bir hareket İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden, Dünya Gazetesi'nden getirdim. Eni 33 santim, boyu 45 santim. 1480 tarihli bir portre bu. Yani Fatih Sultan Mehmet ölmeden bir sene önce ya da aylar önce bitirilmiş bir portre. Dediğim gibi ona bakarak mı çizilmiş yoksa tarif üzerine mi çizilmiş? Ya da belki de Bellini Fatih Sultan Mehmet'in bulunduğu ortamlarda bulundu. Onu dikkatle gözlemledi. Sonra da gitti atölyesinde resmi çizdi. Bu da olabilir. Fatih poz vermiş de olabilir. Bilmiyoruz yani. Bu konuda rivayet muhtelif.
Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi benim de katıldığım tebrikleri kabul etti. Güzel bir hareket. Bu müzayededen gidip böyle önemli Fatih'le çağdaş bir ressam tarafından, İstanbul'da yaşamış bir ressam tarafından yapılmış bir portresini alıp İstanbul'a ait olduğu yere getirmesi çok önemli. Güzel bir hareket. Büyük bir para da değil. 750 bin sterlin vergisiyle 900 bin küsür sterlin. Gerçekten büyük bir para değil. 900 küsür bin sterline Londra'da iki oda bir salon daire alamazsınız yani. Londra merkezde 900 bin sterline iki oda bir salon daire alamazsınız. Alırsanız da işte belki hani merkezde değil de biraz daha kenarda alırsınız. Yani çok büyük bir para da değil 900 bin sterlin. Onu da söyleyeyim. Fakat eleştirildi, israf dendi, keşke açları doyursa falan filan dendi. Büyükşehir'in böyle bir bütçesi var, alabilir. Kültür sanat yatırımıdır. Her şey yeme içme, her şey, yani bu tür şeylere yatırım yapılmasını ben israf olarak görmüyorum. İsraf olarak değerlendirene bir şey demiyorum. Ama daha da böyle yüksek volümle saçmalık, ne gerek var, artistlik falan gibi böyle yorumlar yapıyorlar. Buna da gerek yok. Yani bu kadar aşırı yoruma da gerek yok. İsraf diyebilirsiniz, katılmayabilirsiniz, eleştirebilirsiniz. Buna saygı duyarız ama çok daha ileri laflarla herkes sizin fikrinizde olmak zorunda değil. Dediğim gibi böyle bir yatırımı, bu eserin ait olduğu yer olan İstanbul'a gelip de insanlarla buluşması, sergilenmesi imkanına kavuşmasını ben de gerçekten güzel bir hareket olarak değerlendiriyorum. Çok da fazla böyle tezahürat yapacak bir şey de değil. Güzel bir hareket. Bu tür güzel hareketlerin devam etmesi dileğiyle. Aynı günde iki hareket çekti. Biri de İstanbul'da 10-16 saatleri arasında, yani işe gitme ve işten dönüş saatleri değil, tam arasındaki ölü vakitte vapur ücretlerini 5 kuruşa düşürdü Ekrem İmamoğlu. Bu da güzel bir hareket. Ve dolayısıyla hani orada olup da en azından sadece keyif için böyle bir Boğaz'da bir gidip gelmek falan bilmiyorum. Allah ömrü verirse ileride yaparız bir İstanbul ziyaretinde. İnsan özeniyor hele şöyle sıcak havalarında güneşli güzel gittiği şu günlerde. Bunu da belirtmiş olalım. Gene bir İstanbul haberi. Ticari devam et. İmamoğlu'nun taksi projesine fren. Karar gazetesinden gelsin bu da. İBB'nin 5000 yeni taksi projesine Uber modeli. Taksiciler Odası Başkanı'nın devletimizin bize sahip çıkacağına eminiz sözlerinden sonra plan belediye ağırlığının azaltıldığı UKOME'de reddedildi diyor. Yani taksici mafyası diyeyim artık, karteli neyse. Hani mafyası dersek alınır belki taksiciler. Karteli diyelim peki. Taksici karteli devlete yaslandı ve Ekrem İmamoğlu'nun 5-6 binlik ilave taksi projesine Böylece reddettirdi. Alt komisyona havale edilmiş. Bakalım zaman ne gösterecek. Evrensel manşetten gerçekler maskelenemez diyor. Yeniden açılım vakaları artırırken Covid-19, uzmanlar önlem olarak tek başına maskenin virüsle mücadelede yeterli olmayacağını belirtiyor demiş Evrensel manşetinde birkaç boyutuyla bir araya getirdiği koronavirüs haberleriyle. Tabipler Birliği Covid-19 İzleme Kurulu üyesi Profesör Doktor Özlem Kurt Azap söylüyor. Tek başına maske yalancı bir güven verir. İş ve iş yeri ve toplu taşımada fiziki mesafe korunamıyor demiş. Doçent Doktor Cavit Işık Yavuz, iyi gitmiyoruz uyarısında bulunmuş. Doçent Doktor Çağhan Kızıl, normalleşme adımları doğru değil demiş. Görememek bilim kurulu ve yönetimin başarısızlığı demiş. Diyarbakır Kayseri'de iki hemşirenin yaşamına son vermesi sağlık emekçilerini yasa boğmuş, intiharların perde arkasındaysa ağır çalışma koşulları, artan risk ve sağlıkta dönüşümün yattığına dikkat çekmiş sağlık emekçileri. Evet. Bu da Sefer Selvi'nin Evrensel'den karikatürü, AKP iktidarından önce kadın kelimesinin adı yoktu diyen Özlem Zengin'e atfen, Özlem Zengin işte televizyonda kadın haberlerini izlerken bir sürü kadının adı yoktu derken şimdi bir sürü kadının ismi haberlerde geçiyor. Gerçi bunlar televizyon haberlerinde geçmiyor, daha çok sosyal ağlarda. Ama bakalım neymiş? Başı açık kadın perdesiz eve benzer, ya kiralık ya da satılık. Hamile kadın sokağa çıkmamalı. Başak Demirtaş'a hakaret eden Yeşil Top. Gülistan Doku hala kayıp. Şule Çet davası. Acılı anne Mısra Özet dava. Şort giyen kadına tekmeli saldırı filan falan. Evet. Kadınlar bu haberlerle gündemde ama maalesef televizyonların bu haberleri vermesi yasak. Millet keklenmedi demiş Korkusuz. Emin olmadığım bir haber okuyacağım. Halk iktidarın seçim vaadi olan bedava kekli çaylı millet kıraathanelerine ilgi göstermedi. 2019'da 16 milyonluk İstanbul'da sadece 184 bin kişi ziyaret etmiş. CHP'li vekil Mürsel Aman, bedava kekle milleti kekleyemediler. Kekin içine çeyrek altın dahi koysalar bu millet bu numaralarda bu keki de yemez dedi. Öyle bir yer ki çeyrek altın konursa, ama bedava keke neden millet ilgi göstermemiş, yoksa millet kıraathanelerinde bedava kek yok mu, bedava çay yok mu bilemiyorum. Bakmak lazım. Çünkü bedava kek ve çay varsa insanlar gider onun için yani. Bilemiyorum. Kişi başına gelir eriyor, illüzyon ekonomisi haber analizi Yusuf Dereli'nin TR724'ünün manşetinde. Canan Kaftancıoğlu'nu bekleyen son nasıl olacak? Ayak üstünde Bülent Korucu ve Levent Kenez konuşmuşlar. Yalancılar Kahvesi yazısıyla Nedim Hazar dikkat çekiyor. Kanser teşhisi konuldu. Fatih Terzioğlu acil tahliye edilmeli de Gene sosyal ağlarda kampanyası yapılan bir konu okuyalım. Silivri cezaevinde 21 aydır tutuklu bulunan Fatih Terzioğlu'nun tahlil sonuçları çıktı. Ok Meydanı Hastanesi'ne kaldırılan Terzioğlu'nun durumunu eşi Esra Terzioğlu paylaştı. Buna göre Terzioğlu'na mide kanseri teşhisi konuldu demiş. Kaş'tan bir vaka, Kaş'la göz arasında yanan orman imara açıldı. İbrahim Özdabak'ın Yeni Asya'daki karikatürünü getirdim ekranlara. Yerde burası. Çok iyi bildiğim bir yer. Birkaç kere tatil maksadıyla ailemle gitmiştim. Kaş'a, Kalkan'a, o bölgeleri bilirim karış karış. Burası Kaş ve Yarımada. O yarımadayı da herkes bilir. Yarımadanın üstünde zaten olmaması gereken bir iskan var. O arada da görüyorsunuz tepesi yanmış. Geçen ay yanan bölge otel için imara açılmış. Hemen arkasında da Deniz Baykal'ın hissesi bulunan ve imara açılan bir başka arazi var. Gerçekten hani cennet misal yerler derler ya. Meclis Başkanı'nın bir yemeği, veda yemeği vermiş meclis divanına. Fakat yani ne sosyal mesafe var ne de maske. Saraydaki toplantılarda herhalde daha çok kullanılıyor bu olay. Meclis Başkanı'nın toplantısında ne maskeli kişi görebiliyoruz ne de sosyal mesafeye dikkat edildiğini görebiliyoruz. Fotoğrafta tek dikkatimi çeken bu. Silifkeli Trump'a yoğun ilgi Doğan Haber Ajansı'ndan, Hürriyet Gazetesi'nden kesip getirdiğim bir haber. Mersin'in Silifke ilçesine 6 kilometre uzaklıktaki kırsal Büdeğirmeni mahallesinde Sarp yamaçta bulunan dev kaya parçası görüntüsüyle ilgi çekiyor. Trump'a benzetmişler. İşte şöyle getirelim, siz de bakın ne kadar benziyor. Kanaatiniz oluşacak kadar ekranda tutacağım ve alacağım. PKK ile hiçbir ilişkimiz yok demiş Mithat Sancar. Hiçbir ilişkimizin olmadığı bir yerle mesafe koyun çağrısı o kadar temelsiz ki diye de devam etmiş TV5'teki bir yayında. Ahmet Hakan da altına peki PKK'nın bundan haberi var mı diye soruyor. Çağır, konuş programında Mithat Sancar'ı. Mithat Hoca daha evvel çokça çıktı programınıza. Çağır sor. Çağırıp sorabiliyorsanız tabii. Ben de söylüyorum. Yeni Yaşam. Kobani saldırısı anlaşma ihlalidir. TSK'nın SİHA ile saldırısı Kobani'de sivil 3 kadının yaşamını yitirmesine tepkiler sürerken Kuzey ve Doğu Suriye yönetimi Ankara'nın ABD ve Rusya ile yapılan anlaşmaları ihlal ettiğini söylemiş. Sadece bu değil, başka haberler de var. Dikkat çekici haberler de var. Mesela BBC Türkçe'den getireyim ekrana. Diyarbakır'da bugün eş zamanlı ev baskınları yapıldı. Hatice Kamer'in haberi BBC Türkçe'den. Diyarbakır ve ilçelerinde eş zamanlı düzenlenen ev baskınlarında HDP'nin görevden alınan Silvan Belediye Eş Başkanı Naşide Toprak'ın da aralarında bulunduğu 20 kişi gözaltına alındı diyor. Toprak görevden alındıktan sonra ev hapsinde tutuluyordu. Görevden alınarak yerine kayyum atanan Batman Belediyesi Eş Başkanı Mehmet Demir'in Batman'daki evine polis baskını yapıldı. Demir şehir dışında olduğu için evde bulunamadı. Diğer isimler şunlar: Jiyan Taş, Hüseyin Kaya, Rojda Barış, Yıldız Damla, Leyla Bağatır, Ayhan Tekeş, Suphi Üzol, Arin Zümrüt, Makbule Özbek, Berdan Acun, Fesih Balbey, Enver Çelik, Aynur Aktar, Enver Temiz, Cahit Ay, Mehmet Sağlam, Fatma Bülbül, Tahir Turan, Selva Akkoyun, Gurbet Çakar. Gözaltı gerekçeleri açıklanmamış ama yoğun bir baskı ve abluka var HDP ve bileşenlerine. Trump dış güçler seçimlerde hile yapacak demiş. Günün eğlencesi olsun diye getirdim. Can Gürses, yahu belediyenin 15 milyon euro verip Arda Turan'ı aldığı zamanlar var. Portreyi en azından müzede sergileyebiliyoruz diye polemiğe katılmış. Bir Gün Gazetesi Başak Demirtaş'a cinsiyetçi saldırıda bulunan ve tutuklandığı bildirilen Vedat M. adlı erkeğin tutuklandıktan bir gün sonra serbest bırakıldığının ortaya çıktığını haberleştirmiş. Savaş Genç'in analizi mühim. Türkiye henüz bir otokrasi değildir tezini savunanlara şu sualler sorulabilir. Erdoğan'ın aldığı bir kararı eleştirip iptal edecek bir tek kurum var mı? Harcama tercihlerini denetleyecek bir kurum varsa hangileri ve neyi iptal edip denetlemiş ya da hesap sormuş diyor. George Orwell ise sahtekarlığın evrensel düzeyde egemen olduğu dönemlerde gerçeği söylemek devrimci bir eylemdir demiş. Ve bununla biz de bugünkü yayınımızı kapatıyoruz sevgili seyirciler. Sahtekarlığın evrensel düzeyde egemen olduğu dönemlerde gerçeği söylemek devrimci bir eylemdir. George Orwell. Herkese iyi hafta sonları, pazartesi günü buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.